Merhaba, bugün 10 Mart 2014 günlerden pazartesi. 2 Mart'ı 3 Mart'a bağlayan gece yarısı saat 1'de Türk Hava Yolları uçağıyla Hong Kong'a gittim. Yaklaşık yarım gün sürüyor. Ve bu sabah geldim. Bir günlüğüne Türkiye'deyim. Yarın sabah Litvanya'ya gidiyorum. Vilnius'a. Bir hafta yine yokum. Gelmemin neredeyse bir tek nedeni, yani Hong Kong'dan Litvanya'ya geçmemenin neredeyse bir tek nedeni İstanbul Adalet Sarayı'nı ziyaret etme gereksinimiydi. Bugün İstanbul Adalet Sarayı'nda Genel Soruşturma Savcısı Cumali Karakütük'le görüştüm. Müşteki şikayetçi avukat Reyhan Kayışlı ile ilgili olarak ifade verdim. Bir hafta sonra da ifademi genişleteceğim söyledim ve kayıt altına alındı. Aynı zamanda İstanbul 2. Sulh Ceza Mahkemesi'nde 4 Mart'ta yapılan sanık Mustafa Şükrü Demirkanlı ve sanık vekili Reyhan Kayışlı'nın, Reyhan Kayışlı büyük olasılıkla katılamadı, katılamıyor artık duruşmalara. Çekiniyor benden. Hakaret suçundan yargılandı. Dava duruşması yapılmıştı. Onun duruşma tutanağını aldım ve İstanbul 40. Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakaret, iftira, tehdit suçlarından yargılanan sanık Mustafa Şükrü Demirkanlı ve onun vekili avukat Reyhan Kayışlı'nın katıldığı, benim katılmadığım, öyle her duruşmaya katılmak zorunda hissetmiyorum kendimi. Duruşma tutanağını almak için yineliyorum, İstanbul 40. Sulh Asliye Ceza Mahkemesi'ne gittim. Duruşma tutanağını aldım. Ve aynı zamanda İstanbul 20. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde 13 Mart'ta görülecek dava duruşmasına katılmayacağımın gerekçesini sundum. Mazeretini belirttim. Çünkü Litvanya'da olacağım. Bu işleri yaptım. Aynı zamanda internet ortamında hem Twitter'da hem de Blogger'da yazılar yazdım, fotoğraflar yayınladım, yorumlar yaptım.
Türkiye uzaktan şöyle görünüyor diyemeyeceğim, hiç görünmüyor. Toplu iğne ucu kadar bile değeri olmayan bir ülke. Bunun nedeni ülke emekçilerinin, ülke işçilerinin, Türkiye halkının, halklarının ve tüyü bitmemiş yetimin yeteneksizliği, beceriksizliği değil, yönetenlerin yönetemiyor oluşları. Ancak ne yazık ki yönetilenlerin de yönetemeyenlerin yönetemediklerini ayrımsayıp onların üzerine gitme cesaretinin bulunmaması. Hiçbir ülkede asla ve kesinlikle 1100 linççi alçak yok. Hiçbir ülkenin tiyatrosunda. Ancak Türkiye tiyatrosu o kadar bir çukurdaki, o kadar bir bataklıktaki 1100 linççi alçak bir araya gelip benim sanatsal ifade olanaklarımı ilga ve imha etmek için mücadele verdi, veriyor. Öyle sanıyorum ki verecek. Ancak artık işler tersine dönmeye başladı. Sürekli olarak kendilerine dava açıyorum. Yakında onlarca, belki yüzlerce dava açacağım. Bu arada linççi olmasına karşın linççilikten istifa etmek isteyen Savaş Aykılıç'ı Coşkun Büktel bağışlamıştı, affetmişti. Ben bağışlamamıştım, affetmemiştim. Dün ve bugün ya da birkaç günlük süreçte Facebook bataklığında yazdığı yazılarla Savaş Aykılıç'ın aslında gerçekten samimiyetle linççilikten istifa etmediği somut olarak saptandı. Coşkun Büktel de bence bu nedenle bir pişmanlık duygusu içerisinde olmalıdır. Bu bağlamda bir yazı kaleme alırsam hem Coşkun Büktel'i hem Savaş Aykılıç'ı eleştireceğim. Savaş Aykılıç'ı linççi olduğu için tespit edip eleştireceğim. Coşkun Büktel'i ise o linççi adama inandığı için eleştireceğim. Ne kadar kaldı Mesut?
4 dakika.
O bayağı zaman var ya. Bu arada Bulunmaz Kültür Merkezi'nde İsmet Xbilen'in bir resim sergisi açıldı. Mesut Alptekin, kameranın arkasındaki kardeşimiz, bu benim şu anda yaptığım video konuşmasından önce kısa bir çekim yaptı müzik eşliğinde. Onu da arzu ederse kendisi bilir. Gücü yeterse, canı isterse bu konuşmaya kurgulayabilir. İsmet Xbilen'in sergisine yoğun bir ilgi var. Özellikle İzmir basınında Ege Akşam, Ege Yeni Asır, şu anda anımsadıklarım ya da işte Haber Hürriyeti falan gibi yerel gazetelerde son derecede yoğun bir ilgi var. Bunları peyderpey gücüm oranında yayınlayacağım. Ancak yineliyorum, yarın Litvanya'ya gideceğim için ve internet ortamına pek girmeyi düşünmüyorum. O anlamda duyurusunu pek yapamayabilirim. Ancak özellikle işçiler, üstümüzdeki lokantacılar, garsonlar, ev hanımları sergiyi geziyorlar ve kendilerinden bir şeyler buluyorlar. İsmet Xbilen her ne kadar soyut, figüratif olmasına karşın neredeyse non-figüratif resimler yapmasına karşın abstrakt, anlaşılması güç görünen resimler yapmasına karşın ev kadınlarının bile rahatça içselleştirdiği ve içerisinde bir kendisine ait olma duygusunu hissettiği resimlerle bezedi burayı. Bu anlamda İsmet Xbilen'e teşekkür borcumuz var. Bu serginin yapım aşamasında da Mesut Alptekin bulundu. Badanasından temizliğine kadar. O anlamda Mesut'a teşekkür etmiyoruz çünkü buranın adamı. İsmet Xbilen de buranın adamı olsaydı teşekkür etmeyecektik ama yavaş yavaş oluyor. Ona da teşekkür etmemeye başlayacağız. Bu arada linççilerle işim var. Yeni davalar yollarda, haberiniz olsun. Yarın Litvanya'dayım. Bugün 10 Mart 2014, yarın 11 Mart, öbür gün 12 Mart. 12 Mart Faşizmin Kültür Bakanı'na Emek ödülü verenlere selam olsun, iyi akşamlar.
12 Mart da benim 8. senem oluyor Bulunmaz'daki.
Oo, çok güzel. Bunu da kutlarız. Nasıl? Şampanya mı patlatacağız?
Olabilir.
Peki, teşekkür ederim.